Selamün aleyküm kıymetli izleyiciler. Kuruluş Sultanlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Kuruluş Osman 191. bölüm 2. fragmanı üzerine olacak. İlk sahnede Turgut Gazi ile Osman Bey'in duygusal kavuşmasını görüyoruz. Osman Bey Turgut Gazi'yi çadırına götürüyor ve Turgut, Ertuğrul Bey'i hatırlıyor. Ertuğrul Bey'in kılıcını eline alıyor ve duygulanıyor. Ardından Osman Bey'in Alplerini bir Bizans kalesine gönderdiğini görüyoruz. Büyük ihtimalle bir fetih hazırlığı içindeler. Bozdağ eski formuna geri döndü. Son dizisi başarısız olunca en çok gelir getiren Kuruluş Osman'a yeniden odaklanmaya karar verdi. Yigit Bey ve Koça Bey'in oğlunun sahneye girişini görüyoruz. Bildiğiniz gibi Yigit Bey bir hain ve Kuçar'la işbirliği içinde. Osman Bey'in obasında bulunmasının sebebi her adımını Kuçar'a bildirmek. Koça Bey'in oğlu ise Fatma Hatun'la dalga geçiyor. Halime bu durumu fark ediyor ve onun Fatma'ya ne yaptığını anlamaya başlıyor. Sürekli göz hapsinde tutacak. Sonrasında Osman Bey'in Bizans İmparatoru Andronikos'la bir anlaşma yaptığını öğreniyoruz. Bu anlaşma Osmanlı ile Bizans arasında yapılmış. Moğollara karşı bir ittifak olacak. Moğollardan kurtulduktan sonra Osman Bey Bursa fethine odaklanacak. Bu anlaşmayı bir koz olarak kullanacak ve Bizans'tan birçok kale isteyecek. Bu anlaşma büyük bir savaşa yol açabilir. Hatta ikinci sezonda gördüğümüzden bile daha büyük bir savaşa, ayrıca 7. sezonda yeni bir Orhan göreceğiz. Bu bölümde Orhan sadece bir sahnede ve o da arka planda yer alıyor. Görünen o ki Bozdağ ile Emre Bey arasında bir tartışma yaşanmış. Nilüfer'i çok net bir şekilde görüyoruz. Begüm'ü yakalayıp obaya getiriyor. Kayılar Moğollarla büyük bir savaşa girecek. Büyük taşlar fırlatılıyor ve patlayan ateşli oklar her yeri yakıp yıkıyor. Osman Bey Moğollara karşı ölümcül bir saldırı düzenliyor. Bu kez Turgut'un savaş becerilerini net bir şekilde izliyoruz. Moğollara karşı dövüşüyor ve 6 yıldır özlediğimiz o sevilen savaş tarzını yeniden görüyoruz. Kuçar aklını kaybetmiş durumda, Osman Bey'in ordusuna saldırmasından sonra çok öfkeli. İntikam almak istiyor. Bu arada Osman Bey bir şölen düzenliyor ama Orhan orada yok. Ayrıca arkadaşlar, resmi bir habere göre Kuruluş Osman eğer bir değişiklik olmazsa 195. bölümde final yapacak. Bugünlük bu kadar. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fragman hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı da ihmal etmeyin. Sizce bir sonraki bölümde neler olacak? Bugünkü videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.